Hoş geldiniz. Ben Melis Yalçın. Bugün ilk konuğum Hakan Dikmen hocam bizlerle, radyo ve televizyonun üstadı. Hocam hoş geldiniz.
Estağfurullah, estağfurullah. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Seni de böyle görmüş olmaktan büyük mutluluk duyuyorum ve bu güzel işe başladığın için de tebrik ediyorum. Dönemlerde biliyorsun bu sosyal medya insanlar için çok önemli.
Evet.
Sen de burada yeni bir adımla yeni bir nefes getireceksin. Yeni bir farklılık getireceksin. Buna çok inanıyorum. Tebrik ediyorum seni.
Çok sağ olun hocam. Şimdi bugün radyoyu konuşalım istiyorum. Siz de bana hazır radyonun kapılarını açmışken onun için de çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ne güzel. Hoş geldin. <laughs>
Şeref duydum gerçekten. Öncelikle bu radyo maceranız nasıl başladı onu merak ediyorum.
Vallahi radyoya hoş geldin. Sen hep buralarda zaten koşturuyorsun.
Hoş bulduk.
Elinden geldiğince bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun, çabalıyorsun ve bildiklerinle bizi de besliyorsun. Sağ ol, çok teşekkürler. Benim çok ufak yaşlarda derler ya hani şarkıcılar çocuk yaşlarında elime işte mikrofon yerine tara aldım, hayat öyle başladı falan. Benimki de öyle ilkokullarda başladı. O dönemlerde bizim bir ve ikinci ders arasında bir yarım saatlik süremiz vardı. O sürede süt ve ailemizin yapmış olduğu kurabiyeleri yerdik. Ben de gittim müdürle konuştum. Dedim ki ben arkadaşlarımda işte gitar çalan var, flüt çalan var, şiir okuyan var, hikaye anlatan var. Onları sırayla program yapayım ve insanlar yemek yerken birinci ve ikinci ders arasında öğrenci arkadaşlarımız biz de burada radyo programı yapalım dedim. Bu çok tuttu.
Nereden nereye hocam?
Nereden nereye? O günden itibaren başlayan bir güzel şey oldu benim için. İş oldu bu radyo prodüktörlüğü. Ortaokul ve lisede de okurken hep bu radyo işleriyle, sunuculuk işleriyle uğraştım. Ardından da işte üniversite derken o TRT'nin büyük seçme sınavları vardır. Onları kazanarak TRT'de radyo televizyon prodüktörü olarak çalışmaya başladım. Daha sonra özel radyo ve televizyonların da başlamasıyla ben bayağı bu alanda koşturan bir insan oldum.
Radyo stüdyosunda o tek başınalık fakat birçok kişiye seslenmek sizce nasıl bir duygu?
İlk başlarda tabii bu çok büyük heyecan veren bir duygu insana. Çünkü o gördüğün tek bir mikrofon milyonlarca insanı temsil ediyor.
Çok eski zamanlarda uzun dalga yayınları da vardı. Şimdi FM kısa dalga yayınları var. Uzun dalgayla çok uzak yerlere de sesimizi duyurabiliyorduk. Mesela bazen başka ülkelerden de mektuplar gelirdi. O dönem telefon yok. Böyle mektuplarla ya da fakslarla haberleşirdik. O daha insanı bir farklı hale getiriyor. Çaldığın şarkıları ona göre seçiyorsun. Anlattığın hikayeleri ona göre ya da yaptığın röportajlarda ona göre sorular soruyorsun. Böyle güzel bir dünyaydı.
TRT dönemiyle özel radyo yayınları arasında ne gibi değişimler oldu?
Hı hı. Şimdi TRT radyoculuğu çok farklı. Entelektüel bir yapıya sahip TRT'nin radyo prodüktörleri, sunucuları ve radyo çalışanları. Yeni dönem özel radyo ve televizyon kanallarında ise daha zamana uygun, daha çabuk tüketilebilen, daha insanların birbirleriyle uğraşabildiği bir ortam var.
Daha rahat bir ortam.
Daha rahat bir ortam var ama ben TRT zamanındaki radyo yayıncılığını çok daha fazla seviyordum. Şimdikilerin de başlangıcında ben vardım. Ama yani bu özel radyo ve televizyon kanalları kurulurken az uğraşmadım. Herkes TRT'den gidip de korsan radyo kuruyorsun diye benimle çok kavga etmişlerdi. Ama işte o dönemde yapmış olduğumuz çalışmalar, arabalara asılan o siyah kurdelelerde bir parmağımın olduğu için de ben de mutluyum. Çünkü Türkiye'de özgür seslerin, özgür kafaların oluşmasını sağlamış oldum.
Geleceğin radyo spikerlerine ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Bence eğer radyoda bir program yapmak, prodüktörlük yapmak, sunuculuk yapmak istiyorsanız çok kitap okumanız gerekiyor ve değişik bilgilerinizin olması gerekiyor. İnsanlara anlatacaklarınızın olması gerekiyor. Günlük işlerle değil de sizi doyurabilecek, beyninizin arka tarafına yerleştirebileceğiniz bir arşivinizin olması gerekiyor. O arşivle birlikte insanlarla karşılıklı sohbet edebilecek güzellikte konuşmanız da olursa daha ne olsun.
Daha ne olsun?
<laughs> Vallahi ben onu düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum ve kutluyorum böyle güzel bir kanal açtığın için. İnşallah bu yolda çok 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 başarılı olursun. Seyreden herkes de seni onaylar ve yorumlar yazarlar ondan sonra ve başka ne yapmaları gerekiyordu bu YouTube için beğenirler, Abone olurlar, değil mi?
Bildirim çanını da açarlarsa. Evet.
Evet, bunların hepsini yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. Yayıncılık için aslında değişik mecralara çok ihtiyaç var. Bu mecralardan bir tanesini de Melis sizler için açmış oluyor. Bir şey daha söyleyelim. İstersen bize soruları olan olursa yorumlara yazsınlar sorularını.
Tabii ki. Evet, evet.
Bir başka programda onları da cevaplamış olalım.
Evet, ne güzel. Hakan Hocam çok da güzel söyledi. Aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.